Aklıma bir fikir geldi. Gelin beraber yapalım. Önümüzden gelen kış. Polar bere ve polar eldiven. Hem de çok kolay. 28 santim en, yani kumaşı ikiye katladığınız zaman toplamda 56 santim oluyor. 38 santim boy kesiyoruz. Şimdi eldivenimiz için hazırlık. Biz terziler artan kumaşları asla atmayız, her zaman değerlendiririz. Evde ördüğüm eldivenlerden kalıp oluşturuyorum. Kusura bakmayın. Biraz videolar acemi oluyor alışıncaya kadar artık. Evet, 10 santim, 15 santim. Evet. Berenin yan tarafını komple baştan sona dikiyoruz. Burası arkaya gelecek kısmı. Daha sonra alt tarafını, yani alın kısmını biraz geniş katlıyoruz. 4 santim kadar. Kıvırıyoruz güzelce. Berenin uç kısmını 2 santimden katlıyoruz. Ki içinden lastik veya ip geçirilebilelim. Tam son kısmından 1 santimlik açıklık bırakıyoruz. Sıra geldi eldivenlerimize. Bir tarafını komple dümdüz dikiyoruz. Diğer tarafını parmağa kadar dikiyoruz. Ve parmaktan yan kısmını dikiyoruz. Parmakların aralarına 1,5-2'şer santim aralıklarla ufak ufak dikişler atıyoruz. Evet. Ben ip geçiriyorum. Siz isterseniz lastik de geçirebilirsiniz. İp dediğim kalın bir ip. Yani biz ona fare kuyruğu diyoruz. O şekilde bulabilirsiniz tuhafiyelerde. İsterseniz evinizde lastik varsa lastik de takabilirsiniz.
Bu aparat hemen hemen bütün berelerin uçlarında var zaten. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Hatta evinizde bile olabilir. Diğer berelerinizden çıkartabilirsiniz. Eldiveni dayanamayıp taktım bile elime. İşte.